Değerli yarışseverler, 10 Temmuz Pazar günü İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda toplam 8 koşulu yarış programı gerçekleşecek. İstanbul'da start alacak olan safkanların idman pisti görüntüleri ekranlarınıza geliyor. 1 numaralı Badu 8 Temmuz günü Vedat Abiş'le çalıştı. 636.8, 400'ü 24.6 oldu. 2 numaralı Captain Fest Yılmaz Öztaş'la 8 Temmuz günü iç pistte çalıştı. Captain Fest'in 637.3, 400'ü 24.8 oldu. 5 numaralı Arti Junior dıştaki safkandı ve 8 Temmuz günü Ömer Yalçınkaya ile çalıştı. 635.2, 400'ü 23 oldu. 7 numaralı Rain Grain 800'ü 49.3, 400'ü 23.5 olan yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. 10 numaralı Lirikan 800'ü 48.5, 400'ü 23.8'lik yarış galobuyla son çalışmasını tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. 11 numaralı My Jewel bu safkan iç pistte 8 Temmuz günü Zülfikar Dursun'la çalıştı. 800'ü 51, 400'ü ise 25.3 oldu. 12 numaralı Mr. Shelby iç pistte bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. İçte 1 numaralı Cool Star, dışta bu koşuda start alan 3 numaralı Dark Planet var. 400'leri 22.8, son 200'leri 11.3 oldu her iki safkanında. 2 numaralı Dagmar ekranlarınıza geliyor. 800'ü 46.7, 400'ü 23.8 olan galobunu Vedat Abiş gerçekleştirdi 8 Temmuz günü. Dışta 3 numaralı Dark Planet, içte 1 numaralı Cool Star var. Her iki tayında 400'leri 22.8, son 200'leri 11.3 oldu. 5 numaralı Horror ekranlarımıza geliyor. 800'ü 48.8, 400'ü 23.5 olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı.
6 numaralı Kayra Lara 636,5 424 olan yarış galobunu 8 Temmuz günü Adem Aslan'la gerçekleştirdi. 7 numaralı Nancy O iç pistte Emircan Avşar'la 5 Temmuz günü çalıştı. 1002.8 400'ü 24.8 oldu. 1 numaralı Secret Eagle iç pistte Halil Yol Açıcı'yla 8 Temmuz günü çalıştı. 638.8 son 400'ü 25.5 oldu. 2 numaralı A Fine Day to Fly Mehmetçik Aydoğdu ile 6 Temmuz günü 1003.5 425.5'luk bir galop yaptı. 3 numaralı Libertalia 8 Temmuz günü Özgür Gönültaş'la iç pistte çalıştı. 851.3 425.8 oldu. 5 numaralı Asude Sultan 8 Temmuz günü Ayetullah Demir'le iç pistte çalıştı. 638.5 424.5 oldu. 7 numaralı Miss Evgenya Selçuk Akbulat'la 8 Temmuz günü iç pistte çalıştı. 636.8 400'ü 24.5 oldu. 8 numaralı Jabel iç pistte Suat Özkan'la 7 Temmuz günü çalıştı. 637 424.3 oldu. 9 numaralı Direct Win iç pistte çalıştı ve arkadaki safkandı. 637 son 400'ü 24.3 oldu. 11 numaralı My Secret Love ekranlarımıza geliyor. Cuma Altunbaş'ta 6 Temmuz günü iç pistte çalıştı. 800'ü 50.8 425.3 oldu. 12 numaralı Clarice Starling arkada, önde Alberto var. 1200'ü 1.18.3, 1005.8, 426.5 oldu. Ankara'da 4 Temmuz günü Resul Keskin'le çalıştı Clarice Starling. 1 numaralı Gold Bazaar Selçuk Akbulat'la 8 Temmuz günü iç pistte çalıştı. 637.3, 400'ü 24.4 oldu.
2 numaralı Fırtına Karası İbrahim Kaya ile 8 Temmuz günü iç pistte çalıştı. 851.4, 400'ü 25.2 oldu. 3 numaralı Honeymoon ekranlarınıza geliyor. İç pistte çalıştı. 638, 400'ü 25 oldu. 4 numaralı Ice Tea 8 Temmuz günü Mert Mendirme ile Ankara'da çalıştı. Bu safkanın 637, son 400'ü 24 oldu. 5 numaralı Anadolu Edası 5 Temmuz günü Yasin Demirkıran'la çalıştı. 637, son 400'ü 24,5 oldu. 6 numaralı Brabus Görkem Özçelik'le 8 Temmuz günü 637.8, 400'ü 24.6'lık yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. Arkadaki Al Safkan 11 numaralı Kanaga iç pistte çalıştı. Hacı Demir'le 800'ü 51.5, son 400'ü ise 26 oldu. 14 numaralı Kadira iç pistte aprantisi Mehmet Kaya ile 423.8'lik kısa bir sprint yaparak pistten ayrıldı. 1 numaralı Ali Han Sadık Kurt'la 8 Temmuz günü iç pistte çalıştı. Ali Han'ın 637.5, 400'ü 24.2 oldu. 2 numaralı Egregious Rock ekranlarımıza geliyor. 9 Temmuz günü Bahattin Akbulut idaresinde çalıştı. 422.8, son 211.2'lik kısa düzlük sprinti ile ekranlarınıza geliyor. 4 numaralı Kuzey Yağmuru 7 Temmuz günü Bursa'da Onur Atmaca ile çalıştı. 800'ü 50, son 400'ü 24 olan yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. Dışta 5 numaralı Regardless, içte Joe Winger var. 4 Temmuz günü İsmail Yıldırım'la Ankara'da çalıştı Regardless. 1002.3, 400'ü 24 oldu. 6 numaralı Vincitore iç pistte Mevlüt Kurt idaresinde 8 Temmuz günü 423.6'lık kısa düzlük sprinti ile idman pistinden ayrıldı.
2 numaralı Başaydın 3 Temmuz günü Yılmaz Öztaş idaresinde iç pistte çalıştı. 1000'i 10.5, 427.3 olan uzun yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. 4 numaralı Abone 9 Temmuz günü Vehbi Kantarmacı ile iç pistte bir kenter yaparak idman pistinden ayrıldı. 5 numaralı Çağlayan Şelale 3 Temmuz'da Bursa'da Okan Gökçe ile 1012.4, 428.2'lik uzun bir galop yaptı. 6 numaralı Karagülbey'i 8 Temmuz günü Zülfikaya ile çalıştı. Karagülbey'in 600'ü 41.3, 400'ü ise 26.8 oldu. 10 numaralı Handasa Onur Yılmaz'la Ankara'da 8 Temmuz günü 800'ü 1.0, 429.2'lik galop yaparak idman pistinden ayrıldı. 13 numaralı Göl Alan Halil İbrahim Akçay'la 7 Temmuz günü Ankara'da 428 olan kısa düzlük sprintini gerçekleştirdi ve son çalışmasını bu şekilde tamamladı. Dışta 1 numaralı Adem Perisi, içte Kıvılcım Kız, en geride kalansa Güneş'in Destanı'ydı. 8 Temmuz günü Çetin Can Polat'la Bursa'da çalışan Adem Perisi'nin 858, 428 oldu. 2 numaralı Berke'nin Kızı 1009.8, 427 olan yarış galobunu 4 Temmuz günü Onur Bolat'la Ankara'da gerçekleştirdi. 4 numaralı Dilan Kız Kocaeli'de 8 Temmuz günü Burak Akçay idaresinde çalıştı. Dilan Kız'ın 600'ü 42, son 400'ü 28.4 oldu. 5 numaralı İyi Kim 8 Temmuz günü Görkem Özçelik'le iç pistte çalıştı. 858, 430 olan yarış galobuyla ekranlarınıza geliyor. 6 numaralı Kıvılcım Kız içteki safkandı. Adem Perisi dışta, Güneş'in Destanı ise en dışta geride kalan safkan. 8 Temmuz'da Cem Altun'la Bursa'da 858, 428 oldu. Önde olan 7 numaralı Kuzey Sena Ankara'da 7 Temmuz günü Mehmet Aydın'la çalıştı. 855.7, 428.2 oldu.
8 numaralı Sabır Çiçeği iç pistte Ömer Yalçınkaya idaresinde 7 Temmuz günü çalıştı. Bu safkanın 800'ü 57, son 400'ü 28.2 oldu. 9 numaralı Sonat'ın Kızı 8 Temmuz günü Esat Demirkıran idaresinde Ankara'da 428.2'lik kısa düzlük sprinti ile idman pistinden ayrıldı. 10 numaralı Topaz Gör 8 Temmuz'da Cuma Altunbaş'ta çalıştı. 600'ü 42.5, son 400'ü 27.5 oldu. 11 numaralı Yeşil Pınar 8 Temmuz günü Ulaş Kıcı ile iç pistte çalıştı. Bu safkanın 600'ü 45.7, son 400'ü ise 30.5 oldu. 1 numaralı Alina Sultan 8 Temmuz'da Sefer Demir'le iç pistte çalıştı. 600'ü 43, son 400'ü ise 28 oldu. İçte 2 numaralı Darlanma, dışta ise Havza Aslanı vardı. 8 Temmuz günü iç pistte Sermet Altındağ idaresinde çalışan içteki Darlanma'nın 642.2, 427.4 oldu. 3 numaralı Gebze Güzeli 8 Temmuz günü Bektaş Sav idaresinde çıktığı pistte 641.4, son 400'ü 27.4 olan galobuyla idman pistinden ayrıldı. Dışta önde olan 5 numaralı Ses Turbo, içte ise Bagrat var. 8 Temmuz'da Gökmen Gökçe ile 640.7, son 400'ü 26.7 oldu. Dışta önde olan 5 numaralı Ses Turbo'nun. 6 numaralı Abernalı Kız 8 Temmuz günü Rasim Özkan idaresinde iç pistte çalıştı. Bu safkanın 641.5, son 400'ü ise 27.5 oldu. 7 numaralı Aygünöl önde, içteki Al Safkan'dı. Eda yapsa önde, dıştaki Kır Safkan. 8 Temmuz'da Berkan Çığla ile çalıştı Aygünöl. 642, 400'ü ise 27.5 oldu. 8 numaralı Rüyanın Kızı 8 Temmuz'da Gökhan Yıldız'la iç pistte çalıştı. 643.7, son 400'ü 29 oldu. 9 numaralı Nesli Hanım 8 Temmuz günü Sadık Kurt idaresinde 643, 427.5 olan yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı.
Dışta 10 numaralı Taygeta, içte Çalı Obalı vardı. 3 Temmuz günü Şahin Dursun'la 1010.6, son 400'ü 27 oldu 10 numaralı Taygeta'nın. 11 numaralı Eda Yap önde dıştaki Kır Safkan. Aygünöl önde içteki Al Safkan'dı ve Özgür Gönültaş'ta 8 Temmuz günü 641, 400'ü ise 27 oldu 11 numaralı Eda Yap isimli safkanın. 12 numaralı Rüzgar Soy Zülfikar Karabulut'ta 7 Temmuz günü Bursa'da çalıştı. Bu safkanın 856.3, 400'ü 27.5 oldu. 14 numaralı Miss Tezene 8 Temmuz'da Birol Şengel'le iç pistte çalıştı. 645.3, 400'ü 29.2 oldu. 15 numaralı Siyah Tay iç pistte 8 Temmuz'da Yasin İçsel'le çalıştı. 642.7, 428.5 oldu. 16 numaralı Kuymak 7 Temmuz'da Gökmen Gökçe ile 640.5, 426.8 olan yarış galobuyla ekranlarınıza geliyor. 17 numaralı Kızıl Toprak 8 Temmuz günü Mevlüt Kurt İdaresi'nde 644.8, 429.8'lik bir galop yaparak idman pistinden ayrıldı. 18 numaralı İlknur'um Burak Akçay'la 2 Temmuz günü Kocaeli'de 1000 metrelik uzun bir galop yaptı. İlknur'um'un 1000'i 15, son 400'ü 30 oldu. 19 numaralı My Lady 8 Temmuz günü Mehmet Ali Koçaslan idaresinde 641, 427.2'lik yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. 20 numaralı Tan Yıldız geliyor ekranlarınıza. Bursa'da 8 Temmuz günü Salih Ayçiçek'le çalıştı. Şu anda dışta ve öndeki safkandı Tan Yıldız. 856.5, son 400'ü ise 28 oldu. Sevgili yarışseverler, İstanbul İdman Pisti programını izlediniz. Hepinize keyifli seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşçakalın.